Tek yapacakları lavaş ekmeği.
Hı.
Fırından aldıkları da olabilir.
Kesme tahtası.
Evet, kesme tahtası, lavaş ekmeği. Bunu üçgen üçgen kesecekler.
Kendileri de yapabilirler.
Evet, sonra kızartacaklar.
Ben bir malzeme listesini sayayım hemen. Fette salatası için süzme yoğurt, iki diş sarımsak, iki yemek kaşığı tahin, iki su bardağı
Üçgen mi keseceksin?
Evet.
haşlanmış nohut, bir paket lavaş, yarım su bardağı badem, nar, kırmızı toz
Bol yağda mı kızartıyorsun?
Evet, birazcık kızarık oluyor, olur mu?
biber, tereyağı, karabiber ve tuzla taçlandıracağız efendim.
Hı hı.
Bu salata özellikle siz bana çok soruyordunuz. Diyordunuz ki e, salata tarifi de olsun. Bu salata gerçekten gün masalarında göz dolduracak bir salata. Ben dün akşam yedim Duygu'da ve şey dedim, hatta içine tavuk da
Tabii bunu tavuklu, etli, her çeşit yapabilirler.
çok güzel olur. E, içine tavuk diderseniz e, çok lezzetli bir salata olacaktır. Bunu çok güzel bir dakika Duygu gösterelim. Bu şekilde bakın şeritler halinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi klasik bir lavaşı yediye Heh, böldük.
Altında da lavaşlar var. Kaç tane koymak istiyorsanız.
Şimdi Duygu bunları üçgen şekilde bakın şöyle.
Şöyle, ben direkt şöyle kendimce, sen daha iyisini bilirsin Nermin'cim.
Evet, yok yok, çok pratik. Bu şekilde üçgenlere bölüyor bakın, minik üçgenler.
Böyle.
Bir yandan yağımızın altını açalım ki hemen kızarsın. Çünkü bunlar güzel böyle çıtır çıtır olana dek kızaracak. Bu çıtırtı da salataya ekstra bir lezzet veriyor. Ekmek kullanmadan tüketebileceğiniz çok pratik bir salata Berna.
Evet, çok. Yaptığınız bütün her şey çok pratik.
Yerim seni. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim
Güzel yani.
Ekranda pratikleri seçmek zorunda kalıyoruz ya.
mi? Ee, sosyal medyada e, ben çok meşakkatli bir tarif yaptığımda izlenmiyor.
Sen ısıt yağı Serpil'cim.
Dün mesela e, simiti attım uçmuş.
Kolay.
Ben sana vereyim.
Ben de izledim.
Sarımsaklı yoğurt.
No, hemen şey oldu, pişti.
Birazcık sarımsak rahatsız ediyorsa tuzla ezsinler sarımsağı. O rahatsızlığını geçtiğini görecekler.
Aa, çok güzel bir püf noktası.
Ben öyle yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi burada
Evet.
az mı çok mu hazırlıyoruz? Çok yanmasın Serpil'cim. İki kaşık, böyle iki üç kaşık gibi tahin eklesinler.
Toplayayım mı?
Tamam. Bana rende lazım Serpil'im.
Ee, dur.
Bir yandan da şeftalileri soyup doğramaya devam ediyorum. Rondodan geçireceğim.
Böyle bir su bardağı gibi nohut eklesinler.
Tamam.
Birazcık nohutu da üstüne böyle yapayım. Güzel durur.
Hı hı.
Ayırayım.
Güzelce karıştırıyoruz.
Şu yoğurdu ekleyeyim mi sence? Yenir mi? Kalabalık mı?
O şey yapılır ama onu başka bir şeyde kullanmayacak mıydık? Yok.
Yok, o sos şeyin de böreğin de Duygu Hanımcığım.
Ha, tamam o zaman.
Heh.
Heh. Bence yeterli.
Tamam. Şimdi
Güzelce Serpil kızarttı yufkalarımızı.
Hatta yetiştiremeyip biraz kaçırdım bile.
evet, bunu şöyle kaselere de olsun, cips gibi duracak zaten. Bunu kaselere de koyabiliriz şık sunum için. Bir salata tabağına da koyabiliriz.
Hı hı. Salata tabağı yapalım biz.
Tamam. Bir salata tabağı alabilir miyim?
Hemen geliyorum.
O yeterli mi? Bunları da devam ettireyim mi?
Birazcık kızart, üstte böyle şık bir görüntü olsun. Onu bu kadar kızartma olur mu Serpil?
<laughs> Onu bildiğin kaçırdık.
Bu açık, he, orada yapıyorsun zaten.
Aldım, şey oldu çünkü.
Şey bence o- alabilirsin hemen. Yağ sıcak ya Serpil'im, hemen kızarıyor çünkü yufka ince.
Ay çok özür dilerim, şu an algılayamadım. Ne verecektim?
Rende istedim tatlı.
Bana salata kasesi, bunun sunumunu yapmam için böyle biraz derin bir şey.
Hemen veriyorum. Bu arada Nermin'e de
O olabilir biliyor musun? Şu, şu olabilir bence.
ee, bunu da yapmayayım sana
Tamam.
Sonu da böyle oluyor işte Nermin'ciğim.
böyle hafif şey. Nermin'e.
Hmm.
Nermin'cim al sen.
Şeftaliyi yedim. Çünkü canım çekti. Ekranda o kabuğu atamadım. Bak Berna beni yakaladı. <laughs> Ben böyle yedim.
Yakalarım. Hepinizi yakalarım vallahi. İyi bir izleyiciyim.
Ama nasıl güzel bir şeftaliymiş Yüksel. Nereden aldıysan. Ben aldım böyle değil de. Çok sevdim.
O nasıl? İyi mi?
Şimdi bunu birazcık bak
Tam şeftali zamanı ya.
Aa, şuradan bir parça atayım bari.
böyle. Sen oradan yapacaksın ya, bunu komple alta koyuyorum.
Hmm.
Tamam.
Aç kuzum.
Bunu da
<laughs> Sen
Yetişemedim.
koyayım, şey
Ay.
de seviyorsun aç kuzum.
olmasın, ziyan olmasın.
Çok tatlı ama bak.
İyice.
Hakikaten çok güzelmiş.
Hepsini dök bence, bol olsun.
Üstüne kızartacağım onları.
Şimdi
Aa,
Çok şık bir görüntü olacak.
şeftalilerimi güzelce bakın doğradım.
bak sunumda
Kabuklarını soydum. Çok kıymetli izleyicilerim.
yıkılıyor.
Bu komple mi süzme yoğurt Serpil?
Şimdi üzerine şöyle
Evet.
kaçırdık. Heh, ben sonra bunu rondodan çek.
Lavaşları kızarttık.
Tamam.
Üstüne nohutlu, sarımsak yoğurtlu, tahinli bir yoğurt hazırladık.
Hı hı. Süper.
Sarımsaklı.
Hı hı.
Şimdi üstüne de biraz nohut, badem, pul biber, tereyağında kızartacağız ve üstüne de dökeceğiz.
Serpil'im.
Hepsi bu kadar ama muhteşem bir lezzet.
Zeminde yufkalar var. Ee, üzerine hazırlamış olduğumuz güzel iç harcını yerleştirdik nohutlu.
Böyle olabilir yufkalar çünkü cips e, gibi olacak.
Aslında bu cips gibi iç, üzerine birazcık toz biber, e, tuz falan yaptığımızda ne güzel olur değil mi?
Yapacağız şimdi. Evet, şimdi yapıyoruz işte.
Cips olarak televizyon başında da çocuklar yer.
Ha evet. Ama bu da hamur sonuçta ya.
Çok güzel olur.
Bu da lavaş.
Ama çok güzel oluyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bir başım dönüyor. Dengemi kaybetmeyeyim diye. Sana ne verecektim?
O zaman sen geç otur.
Algılayamıyorum. Hayır. Seni bir kere de algılayamıyorum.
<laughs> Benim de öyle oldu. Bugün biraz fazla malzeme ve tarif olunca böyle oluyor.
Ee, bunu verecektim.
Bir de sürahi.
<laughs> Dur hemen buluyorum.
Biraz daha kimyon atayım ben buna.
Serpil'cim yoruldu bugün. Çünkü çok gerçekten e, güzel bir menü çıkardık efendim. Hepsi birbirinden e, güzel lezzetler ve Berna'cığımın muhteşem sesi, Duygu'mun muhteşem fikirleri ve bize e, anlattıklarıyla harika bir program oldu.
Bak biri gelecek. Düşün.
Onu aşağı alalım canım. Hı.
Ben lazım zannettim. Hı.
Şöyle bakın. Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcak.
Tutma tutma.
Hmm, süzüyorum.
Kıvamını görüyor musunuz? Milkshake gibi. Bazen bazı şeyler içine kaçırmış, şey tam çekmemiş rondo. Şöyle güzelce
Panik atağın var mı senin?
Yok hayır hiç yok.
alıyorum. Şeftalili harika bir limonata.
Şunu alalım dökelim sen.
Şöyle.
Oh, misler gibi.
Bunun üstüne direkt boca edeceğiz.
Bir kaşık rica edeyim Serpil'im senden.
Ben vereyim şuradan.
Yo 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 gel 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 ben vereceğim.
Heh, tamam.
Gel, veriyorum hemen.
Şurada çünkü şeftali parçası kaçtı.
Al canım sen.
Şeyim akmıyor. <laughs> Tıkadı. Lavabom tıkandı. Heh, bakın.
Böyle et yağlarıyla böyle güzelce boca edeceğim.
Oh. Şöyle.
Of. Ay buna aşık olurum.
<laughs> Çok güzel oluyor gerçekten.
Sosunu döktü Serpil'im salatanın. Bir de onu gösterelim ekranda.
Ay ay.
Yağını da bence biraz içine yağ koymadık ya. Heh, böyle bir salata.
Sosunda neler var Duygucuğum? Kısaca anlatır mısın?
Kimyon ekledim biraz. Pul biber, nohut, badem.
Evet. Evet.
Bademi önceden soysunlar, haşlayıp sıcak suya koysunlar.
Hı hı.
Sonra soysunlar, kavursunlar. Böyle eklesinler.
Tamam.
Gerçekten lezzetli bir salata oluyor.
Evet, limonatamız da hazır. İçerisine şöyle e, nane yaprakları atacağım.
Fette salatası.
Ve son şifremiz neydi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.